Sevgili dostlar, sevgili Güneydoğu Hobi Kümesi kanalı takipçilerimiz. Daha önceki Samandağ Bıldırcın adlı kanalımızın ismini değiştirdik tabii ki. Uzun zamandır bir video falan da paylaşamıyoruz. İsmi şu andaki Güneydoğu Hobi Kümesi olmuştur. Desteklerinizi rica ediyoruz. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır niye video paylaşmıyoruz? O konuya gelecek olursak, arkadaşlar burada ciddi bir CRD hastalığı geçirdik. CRD biliyorsunuz aslında fark edilmeyen, fark edildikten sonra çok ciddi hasarlara neden olan bir hastalıktır. Ben ciddi ilaçlar kullandım. Bu konuda neoteramisinden tutun da efendime söyleyeyim neoteramisin, doksimis gibi ilaçlar kullandık. Hiçbir işe yaramadı dersem yeridir. Çok ciddi kayıplar verdim. Şeyde tabii ki civcivlerde, tavuk civcivlerinde. Bıldırcınlar maşallah görüyorsunuz. 2 haftalık oldular. 14-15 günlük ciddi bir gelişim var. Bıldırcınlarda bir sorun çıkmıyor arkadaşlar. Bu bakın kamerada görünüyor. Bir tane civciv var aralarında. Hatta 3 tane var da. Burayı bir nevi hastane gibi kullanıyoruz diyebiliriz. Mesela rahatsızlanan arkadaşları tarafından böyle parçalanan civcivler oluyor. Dikkat edilirse görünüyor mu? Kanadında görüyorsunuz yara izi var. Arkadaşlar bunu parçalıyor. Alıyoruz. Bu da bıldırcınların arasında daha rahat bir şekilde yarası kuruyana kadar kalıyor. Sonra biz bunu ayırıyoruz tekrar. Yerine koyuyoruz. Şimdi onları da göstereceğim zaten. Şimdi biz konuyu aslında CRD'den yana açmıştık. Bu CRD, cilt hastalığı, kuruma hastalığı deniyor. Arkadaşlar bu hastalık başladıktan sonra maalesef hiçbir şekilde önüne geçilemiyor desem yeridir. Çok zor baş edilebiliyor. Civcivler biraz fazla olunca çok sıkıntılar çıkıyor. Diyeceksiniz ki ya nasıl sıkıntılar çıkar falan. Sıkıntı şu arkadaşlar. Eğer kurumaya başlamışsa artık birebir ilgi istiyor ve yani şimdi buraya baktığınız zaman burada 200'den fazla şu anda bıldırcın var. Ben tek tek hangisiyle uğraşayım misal. Veyahut da civcivler. Mesela az önce gösterdiklerim işte 8-10 tane. Şöyle kamerayı Diğerlerinin yanına alacak olursak, bakınız burada da kafeslerin altında da var. Bunlarla teke tek uğraştım ve bunlar kurtulanlar arkadaşlar. Gerçekten bazıları çok bitmiş durumdaydı. Bu hastalık biraz da körleştiriyor galiba bunları. Gözleri de görmüyor, savsaklanıyor, sallanıyor. Karnına baktığınız zaman kemik gibi hiçbir şekilde nasıl desem, yani geri dönüşü mümkün olmayan bir duruma giriyor gibi. Ben en son işte kurtarmak istediklerimi falan teke tek uğraşmak zorunda kaldım. 300'den 40'lara kadar, 45'lere kadar indik. Zor oldu biraz. Fakat bunu nasıl başardık? Onu da paylaşalım. Arkadaşlar ben beşeri ilaçlar kullandım son zamanlarda. Bir etkisi oldu mu diyeceksiniz. Evet, düzenli ve sağlam bir şekilde bakıldığı zaman kesinlikle bir faydası var. Hesap ediyorsunuz. İnsan kilosu nasıl desem, mesela bir yetişkin insan diyelim ki günde bir tane binlik bir antibiyotik alıyorsa, siz bu civcivlerin hesabını yapıp mesela burada kaç tane civciv var, kaç kilo çıkar, bunlara işte bir anda veremiyorsanız sularında mesela eritebilir. Az bir şekilde su verebilirsiniz. Daha önceden biraz su satmış olmanız gerekiyor ki suyu taze olarak bitirsinler. Yani ilacı taze iken tüketmeleri gerekiyor. Nedir bu olay şimdi? Ben suluğun içine mesela bir tane hap eritiyorum. Onu bölüştürüyorum. Yani sırf sadece bunlara vermek binlik bir hapı mantıklı değil. 3 gün üst üste yaptığım zaman evet bir başarı yakalanmış diyebilirim. Tabii bu ağır hasta olanlar kurtulamadılar. Ama hafif böyle gözleri yeni köpürmeye başlamış olanlar, yani daha erimeye tam olarak geçmemiş olanlar 3-4 gün içerisinde ciddi bir şekilde bir sağlamlık alabildim diyebilirim. Yani bir başarı var mı? Evet, sonuç olarak evet. Başarı olmasa da küçük bir kurtuluş var diyebilirim. Şimdi bu küçük civcivler sağlam. Çok şükür Allah'a. Bunlar niye sağlam? Biz tabii büyüklerden yola çıkarak, oradan dersler alarak bunlar çıkar çıkmaz ben arkadaşlar sularına vitamin, D vitamini, bu suda eriyen kendiliğinden böyle fışkıran haplar var biliyorsunuz. Onlarla yola çıktım. Onlardan bir tane sularına erittim, bir tane de antibiyotik. Yani Çıkar çıkmaz vurdum ilacı. Çok şükür bunlar da çok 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 az denebilecek. Yani 45'te 2 tane kaybım var diyebilirim. Başka da yok. Diğerleri ama mahvetti beni. Yani 300'den düşünsenize 40'lara, 45'lere kadar indik. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Normal baytarı ilaçlar işe yaramadı. 2-3 aydır ben bunlarla uğraşıyorum. Bu sürede ben hiçbir şekilde hiçbir arkadaşıma civciv falan veremedim. Soran çok oldu. Biliyorsunuz benim işim bu zaten. Üretim yapıyorum sürekli. Ne oldu Güney, hani civcivler çıkacaktı, hani ne oldu derken arkadaşlar hastalık var, hastalık var, hastalık var diye geçiştirdim durdum. Hiç kimseye vermedim. Ta ki bunlar sağlam olduğundan emin olduğumda bu büyüklerden değil de bu küçüklerden çok eminim. Çok şükür görüyorsunuz zaten videoda görünüyor. Çalışmanın neticesini almış bulunmaktayım. Evet, bunlardan sahiplendirdim birkaç arkadaşa. Bıldırcın maşallahı var bıldırcının. Bıldırcın çok dayanıklı, çok çabuk gelişen bir hayvan. Onun da mesela ufakken bir vitaminini bilmem nesini vermek gerekiyor arkadaşlar. Onlar biraz daha dirençli olduğu için onlarda ciddi bir kayıp olmuyor. Yine de güzel bakmak gerekiyor. Yani bu kayıplardan ve gelişimden yararlanabilmek için bakım gerekiyor tabi bıldırcınlara da. Şimdi bir daha bıldırcınların yanına dönecek olursak. Evet, videoyu çekmişken arkadaşlar bunlar 4 tane muhabbet kuşu yumurtası. Buradan da bir soru çıkaralım sizlere. Eğer bizi izleyen arkadaşlar varsa aydınlatırsa iyi olur. Arkadaşlar 4 tane yumurta yaptı muhabbet kuşumuz. 4'ü de boş çıktı. Kuş yaklaşık 18 gündür yatıyor. 18-19 gündür. Fakat bugün ve dün bunu ayakta gördüm. Baktım artık yuvaya girmiyor. Allah Allah dedim, hayırdır ne oldu? Bunların çıkması gerekiyordu. Zamanı gelmiş. Kontrol ettim az önce ışıkla, boş çıktı dörtü de arkadaşlar. Bu durum neden kaynaklanır? İlk defa başımıza geliyor. Bilenler bizi aydınlatırsa minnettar oluruz. Bu konuda gerçekten tecrübesizim. İlk defa muhabbet kuşunu yumurtlatıyoruz burada. Bakalım ne olacak. Özellikle şu anda videoda bu görünenler var arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Bunlar neredeyse bitmiş, tükenmiş. Hemen hemen hepsi bu gördükleriniz. 1, 2, 3, 4, 5 ve şu kıvırcık olan 6 tane. Bunlar bitmişti arkadaşlar. Yani birebir ve insan yani beşeri ilaçlarla kurtarılmış hayvanlardır.
Evet sevgili dostlar, burada anlatmaya çalıştığım ve anlatmak istediğim konu şudur. Bunların gelişimlerini takip edecek olursak, videoda görünüyor mu bilmiyorum. Hepsinin tek takım ve aynı.